Brawl özel oyun Brawl Stars tekrar geldi. Bu arada Brawl Stars şimdi yeni karakter gelmiş. Hemen izlemeye koyuyorum ben. Çok heyecanlandım o yüzden.
Hello and welcome to Brawl Talk.
<laughs> Hoş geldiniz Brawl Talk'a.
But Danny, it's the summer of monsters!
Oha, çok iyiymiş. Robotlar falan.
That's right, season two, Summer of Monsters.
Ryan ve Danny.
We've got a brand new chromatic brawler for you called Surge, and he's maybe one of the most unique brawlers we've ever made.
Bir dakika lan bu. üç dakikaymış, tamam.
His main attack is a kind of like combination of Spike and Gene.
Abi uf, yeni harita çok iyi.
You throw a projectile and then when it hits the enemy, it divides into other projectiles.
That's right, and his super is really interesting. Every time you use Surge's super, he upgrades himself, and his attacks become different, and he becomes stronger.
Abi çok iyi karakter lan. Ama tam anlamadım ne, yap ne yaptığını.
You can do that a maximum of three times, but defeated, you lose all those upgrades, so stay alive.
Özelliği ne yani? Uçuyor. Aa, güzelmiş. İlk uçan robot yaptılar.
In addition, we have another exclusive skin in the pass. Before we had only one, we now have two.
Ve skinler de geliyor. Uf. Ne var?
And those exclusive skins are Super Ranger Brock and Mecha Paladin Surge.
Oo.
Also, one quality of life change that you guys have been asking for.
Aa, yeni şey başlıyor bu.
Now you can collect the rewards in any order you want.
That's right. Season two, Summer of Monsters, starting on July sixth and will last
Ha, istediğimizi açabiliyoruz artık. Oh be. Şunu yapın artık yani. Ama Brawl Pass'ı ben pek sevmiyorum.
Now, Ryan, if I have like one million gold coins, what can I do with them now?
That's way too much gold, and here's how you're gonna spend it. Coming in this update, we've got true silver and true gold skins for the very coin-rich players.
Oo, skinler iyiymiş.
True silver is gonna cost ten thousand coins, and true gold costs twenty-five thousand.
Yani o kadar iyi değil de olsun.
But if you want that gold skin, you've gotta buy the silver one first.
Anlamadım o neydi ya.
To be able to buy it, you need to reach at least power nine. So, we, of course, we are talking about monsters, but where are the monsters?
Coming in July, we have Mega Beetle Bea, King Crab Tick, and fighting those monsters is Streetwear Max.
Of. Oo. Max. Max çok güzel yapmışlar.
Summer of Monsters wouldn't be complete without a new game mode.
We present you Super City Rampage. You guys have, have been asking for a long time for a new P v E mode, which means that's brawlers against computer or A I.
O ne lan? Bu ne?
So now we are having three brawlers against another boss, and this boss is a big monster that wants to destroy the city, and you have to fight the boss before, I think it's two minutes.
Oha. <laughs> Oradan zıpladı, gördünüz mü?
That's right.
<laughs> Bu galiba yeni etkinlik modu gelecek.
Destroy. Coming in this update, we're testing a new object on the map called the rope fence.
Bu ne lan?
This is kinda cool 'cause you can shoot over it, but you can't walk through it.
Şuradaki oradan nasıl açıyor? Onu, onu, ama yeni map bu.
So it's sort of like water, but it can be destroyed like other wall tiles can.
And also, Hot Zone is here to stay.
You guys have been asking. Hot Zone is going into the rotation with maps and new quests.
Oha.
And we've got more pins, and pins will be available in battle starting with the update.
Aa, bunlar mı gelecek?
And also the trophy road got extended up to
Oha, daha fazla mega kutu oley.
thousand.
Bir de elli bine çıkarmışlar oha.
We cannot wait for the Summer of Monsters, and since you guys watched to the end, you get some special extra info.
Bu Crow mu?
Crow and White Crow are getting a remodel.
Crow'u değiştiriyorlar. White Crow'u da değiştiriyorlar.
Don't forget to subscribe to get more awesome news like that.
And we will see you next time.
Bay bay. Çok iyi lan. Tam da zamanında geldim ha Brawl Stars. <laughs> Az önce altı dakikalık bir video çekiyordum. Bir de önüme o çıktı, ben de bu videoyu çekeyim dedim.
I'm really impressed on how good that was.
We got, yeah, we got it. I could tell we had no idea what we were saying, but we, like, we got it out there.
<laughs> Because I said your lines and then...
<laughs>
Wow.
Tamam. Ne oluyor lan? Dur.
Wow.
Dur dur abi, ben asıl seni durdursan daha mantıklı. Evet arkadaşlar, Özlem'in oyun Brawl Stars'a tekrardan hoş geldiniz. Abi abonelikten çıkmışsınız. Yani The Sims'ten sonra zaten çekecektim yani. Neden çıktığınızı ben anlamadım ama boşver. Yani lütfen tekrar abone olun ya. Lütfen. Lütfen. Yani çıkma hakkınız. Çık tabii çıkabilirsiniz de lütfen be. Ha olsun. Vay adamla gear var lan. Valla yeni güncelleme çok güzel olacak lan. Yeni güncelleme. Ben daha burayı bitirmeden yenisi geliyor ya. Ya şurayı lan, burası burayı değil. Ha burayı. Abi şunu ne güzel etkinleştirseydik keşke ya. Direkt ha, dükkana git. İstemiyorum lan. Tamam şimdi yine bununla az önce yüz tane custom video çekerken bir daha yapalım o zaman. Ha, belki bir kutu açarız. Ha, nereye gidiyorsun ayım mal? bir, iki, üç, dört tane. Nereye gidiyorsun lan? Siper al, saldırın lan. Ben sizi kaptanınızım. Kaç sen. Siper al. Saldır. Siper al. Gel buraya saldırın abi. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben kesin öldüm. Oo, iyi ki benim şeyim var lan. Biraz paslanmışım, onu anladım bugün lan. Sen de mi öleceksin ya? Allah. Ah, siper al. Al. Çok iyi abi. Siper al. Ölüyordum az kaldı. İyi ki olmasın. Siper al, siper al, siper al, siper alma. Sen ateş et. Al, ölüyoruz. Mal. Malsınız ya.
Aha,
Fly like an eagle.
Ha, getir gel buraya gel. Şuraya geliyorlar şimdi. Gel. Gel. Ee, ay geliyor buraya gel. Aha. Gerçekten çok paslamışım ya. Hayır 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 hayır. Bittik biz. Şimdi gidin lan. Canım zaten az. Oğlum parmağım yüzünden çok oynuyor ki. Sanki parmağım sür. Yok lan hala. Lan bu bana geliyor ya. Bana geliyor. Okçu gel. Ay ne okçusu? Abi yarın The Sims geliyor. The Sims sevenler için bu mucize. beş like atmadınız bana ne? <laughs> Allah Allah. Ha, bu arada artık Zooba gelmeyecek. Zooba serisini bitirdim. Sevilmedi yani. Yani hiç sevilmedi. Bir Zooba daha çektim, adam ayrıldı ya. <laughs> Zaten izlenmedi pek. yedi görüntülenme oldu.
My mind.
Ah, yanlış yere attım. Gel. Hayır hayır hayır. Dur, dur, dur. Bir tane aldım. Bir şey demediğim için. Gel buraya gel. <gasps> Adam adam. Güzel bir bunu da alalım. Güzel oldu yani. Çok güzel. Ha. Abi gelmemiş ya. Gel gel oğlum gel. Gel kızım gel gel gel.
I have been blessed by the spirits.
İyi kaçtın abi benim sayemde. Onlar olmasaydı. <laughs> Bana doğru gelecek şimdi. Çok iyi geldin ya. Bana doğru gelecek. Ben orada kesin orada. Ha, ben şunu var ya bak az önce vurdum onu. Ben bunu hiç sevmiyorum. Ancak bu beni öldürüyor Jessie'yle. Şimdi.
Like an eagle.
Ölmez burada. Hmm, tamam. Lan biriniz doğun artık. Allah ben bittim.
Gel gel oğlum gel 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 oğlum gel. Burası benim sevdiğim derken. Şu geldi ya. Şu geldi ya. Ama çok geç oldum şimdi. Biraz süper oluyor zaten. Hayır hayır gitmem lazım. Hayır. Kaç kaç. Ama buradan da şeyler doğuyor ya. Onlar falan lazım aslında. Bir orada o da ölecek bak şimdi. Bakın bakın izleyin, bu arada dokuz dakika oldu ya. dokuz dakika oldu ya. Az sonra biter lan bu. Hemen bitirmemiz lazım. Yani burayı size sonra mı göstereyim? Ne olsun yeneceğiz abicim, belli zaten. Lan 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 lan. Hep uygulama yüzünden var ya. Heh, şu anda boşum. Arkadaşlar yine ben bitirdim maçı. Yine. Yine hadi hadi hadi. Hadi lan hadi hadi. Bir kutu, bir kutumuz olmazdı be. Bir kutumuz be. Aynen. Kutudur inşallah. Bu ne? Ya. Kutu zannettim ben ya. Ama arkadaşlar. Artık kanalımızın ana oyunu Brawl Stars. beş like gelince direkt çekiyorum. Ee, zaten on görüntülen ana, ana oyunumuz olduğu için hep gelecek zaten. Bu bir gün sonra gelmeyecek. Bu hep gelecek. Her gün gelecek. Yani yarın da Brawl Stars gelecek, merak etmeyin. Bunu da aboneden çıkan lütfen. Aboneliğe tekrar gelsin. Bu arada size kulübü göstermeyi unuttum. Kulüp altı kişi bu arada, Rüzgar çıkmışsın. Yani bir, bir tane şey vardı. O da on dört gün falan girmiyordu. O yüzden ben onu da attım. O Eray'a bakalım. Eray'a ne olmuş ya? Dur merak ettim. yirmi dokuz karakteri var. Spike var biliyorsunuz ki. Mortis çıkmıştı. Onu unuttum. Mortis. Renk neydi lan? Onu bile unuttum yani. Onu direkt ilk çıktığında ezberlemiştim. Nasıl suikastçı. Mortis is here. Tamam. İşte burada videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Buradan az kalsın savaşa gidiyoruz.